Anam bacın sikim seni ya. Ya oğlum sen kimsin? Bela mısın? Şer misin? Patladan amına koyayım ya.
Ulan sen kimsin?
Ya ananı şişmiş amına koyayım arama da. Babanı vasiyet lambasını sikim ya. Ağzına sıçtığımın evladı seni ya. Deli misin?
Ne diyeyim?
Bela mısın? Şer misin sen ya? Amına koyduğumun götlereni anam bacın sikim. Bu numarayı sana kim vermiş senin ben
Sen de anası soğasana.
Ula sikerim sen ananı mananı, benden uğraşma.
amına koyayım, tamam mı? Amına koyduğumun çocuğu ananı pırını pıttığını tıttığını sikim. Ya aç sen insan gibi konuş da Allah'tan kork da. Amına koyduğumun oğlu ya. Bir günde insan 75 kere arar mı?
Aa sana.
Ula amını sıktı bu.
Amına koyduğumun evladı. Beni böyle küfürbaz dedi sana.
Ula amını sıktı bu.
Anan yosma donuna koyayım. Amına koyduğumun evladı seni.
Ula ben, ula oğlum ben değilim.
Anan memleket sike.
Ula ben değilim oğlum, o ben değilim.
Orospu'nun çocuğu ya. Açılsa da yarrağımı sikimin başı gibi telefonu dinliyor.
Amına koydum kapat şunu ya.
Söyle bak. Soğuk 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 soğuk.
Anan sikim ya yarak bir verim al onu dinle. Amına koyduğumun götlereni seni.
Ula sikerim ananı, konuşma.
Bu numarayı bir de ararsan senin anan bacın siker ama. Amına koyduğumun ipnesi.
Aa soğusana bu.
Senin aman koyarım ha.
Aa.
Amına
Ama
Kapat şunu ya.
koyduğumun dipnesi seni.
sana diyor, sana diyor, sana diyor. Sana soğuk.
Ulan kapat şunu sikerim ben bunu, ulan ezumda ne anam beni ya.
Orospu'nun çocuğu seni ya. Şer misin, bela mısın?
Tamam.